Evet, cümleden selamun aleyküm tekrardan. <clears throat> Bugünkü konumuz tesbih videolarında tesbih dizimi. Şimdi herkes bunu zaten, e, herkes demeyeyim de çoğu kişi biliyor. E, benim bildiğim üç farklı yönde tesbih dizimi var. Birincisi iplik uzatarak, ikincisi bir tel yardımıyla, üçüncüsü de iplik ve hızlı yapıştırıcı Japonla. Üç farklı şekilde var. Size tabi video video bunları göstereceğim. İlki olarak kendim her zaman kullandığım <clears throat> iplik uzatarak tesbih dizimine başlayalım. Kullandığım tesbih ipliği dört numara. Habbelerimizin delimleri sıfır nokta altı milimetre. altı milimetre ile deldiğim zaman, sıfır altı ile deldiğim zaman dört numaraya diziyorum. sıfır yedi ile deldiğim zaman da altı numaraya diziyorum. Şimdi altı ile altı dizilmez mi diye <clears throat> soran arkadaşlar olabilir. altı milime altı ile dizilebilir, evet. Ama e, akışkan bir çekime sahip olmaz tesbihimiz. Onun için arkadaşlar ne yapıyoruz? dört numaraya diziyoruz. Başlayalım, bismillah diyelim. Önce ben bunu bir delikleri temizlensin diye farklı bir renk ipliğe dizmiştim. İpliğimizi keselim önce. Şu şekilde, sıralı şekilde. Daha sonra da dizime başlayalım inşallah. Şimdi malzeme transparan bir malzeme olduğu için siyah iplik tercih ettim. Siyah ipliğe dizeceğim. Şöyle sistem habbelerini şuradan bir ayırayım. Diğer tarafa. <clears throat> Ya burada e, habbeleri dizdikten sonra imameyi geçirebilirsiniz. Habbeleri dizmeden de imameyi geçirebilirsiniz. Hatta onu da göstereyim. İlk olarak imameyi ipliğe geçirerek başlayalım. Şimdi ipliğimiz dört numara. İpliğimizi yaktıktan sonra direkt çekmiyoruz arkadaşlar. İpliğimizi yaktıktan sonra şu şekilde uzatmaya çalışıyoruz. Direkt uzattığımız zaman ya da uzatmaya çalıştığımız zaman elimize yapışır. Ama çevirerek yaptığımız zaman herhangi bir yapışma olmaz. Bunu göstereyim ben şimdi. Şu şekilde yaptığımız zaman ipliğimiz uzar. Ucundaki çıkıntıyı alalım. <clears throat> İlk imame ile başlayacağımız zaman imamenin uç kısmından İpliğimizi atıyoruz. Tabi giderse inşallah gider de uğraştırmaz bizi. Olmadı. Buradan bir deliklere bir bakalım. Deliklerimiz açık normalde ama uzattığımız kısım kısa kaldığı için delikten geçmiyor. Tekrardan uzatalım bir ipliğimizi. Her zaman da uzamıyor yani. Zamanla eliniz buna alışacak. Tabi bunu telle de geçirebilirim ben şu anda. Ama dediğim gibi bu şekilde göstermek istedim videoda. Bu şekilde devam edelim. Evet, bakın ipliğimiz çıktı. Çektik, ipliğimizi aldık arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradan başlayalım dizimine. Şimdi önümde kamera olduğu için bir yandan habbelere bakıyorum, bir yandan videoyu kontrol ediyorum. O şekilde dizmeye çalışıyorum. Her gün değişik değişik videolar atmayı artık düşünüyorum. Farklı farklı videolar, yarayışlı elimden geldiği kadar. Bunda deliği neredeyse arkadaş bulamadık. <clears throat> Yavaş yavaş dizelim. Her zaman için zıt renge dizmek biraz daha güzel oluyor. Yani tespihin, özellikle şeffaf tesbihte habbeleri gösteriyor zıt renge dizmek.
Yani sarı tespihe kırmızı ipliği severim mesela ben. Siyah ipliği ya da yeşil ipliği. Sarıya sarı olduğu zaman tam bir göstermiyor ürünü, tespihi. Hem görsel olarak hem delikler şeffafsa <clears throat> şeffaf delik olarak tam olarak göstermiyor. Ondan dolayı zıt rengi dizmeyi tercih ediyorum ben. İplikleri alalı bayağı uzun zaman oldu. Hangi marka aldım tam hatırlamıyorum. Kilitlinin ipliği miydi, farklı bir marka mıydı? Onu da bakayım. Ee, Instagram'da bir sayfa var. Oradan temin edebilirsiniz. İplikleri güzel, kaliteli. Onu da yorumlara ekleyebilirim oradan açıklama kısmına bakıp size yardımcı olabilmek için. Şimdi şu şekilde tesbihimizi dizdik. Bu neymiş buradan? Sen, sen de bir git. Evet, şimdi tesbihimizi güzelce dizdik. Gördüğünüz gibi siyaha dizdiğimiz için, şeffaf delim olduğu için iplik belli oluyor. Tatlı bir görüntü oluyor. Şimdi bu iplik delikten geçmez. Bunu biraz daha uzatalım. Daha doğrusu delikten geçer de imamenin boyunu kurtarmaz. Şöyle biraz daha uzattık mesela. Bu iplik uzatma işi zamanla olacak bir iş. Yani birden zaten olmaz. Zamanla elinizin alışması lazım. Şimdi buradan buraya geldik. Boğumun oraya. Boğumun oradayken bu iplik geçmeyebilir. Şimdi sağ elimizle alttaki ipliği de alttan tutuyoruz. Şu şekilde elimize sıkıştırıyoruz. Alttaki ipliği çekerken üstteki ipliği de itekliyoruz içeriye doğru arkadaşlar. Bunun da en basit mantığı budur. Şöyle ipliğimiz geçti. Şimdi ortalama bir ipliği biraz uzatalım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi imamemizin V deliği de güzel merkezden gitmiş. İmamemiz ve yeşil tesbihimiz şu şekilde, yakından da göstereyim. Hani elimden geldiği kadar faydalı olmaya çalışıyorum. Malzememizin rengi de bayağı bir güzel.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Frenimizi takacağız. Frenimizi takmak için önce şurayı zaten uzatmıştık ya. Şu ikinci kestiğimiz ipliği biraz daha kısa kesiyoruz. Kısa tutuyoruz. Yani şöyle şuradan kestik. Daha sonra bu kısmı biraz yakıyoruz. Buraya çevirerek yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi frenimizi oraya oturtturacağız. Lakin frenimizin imameye gelen kısmı değil de diğer kısmını sıfır altı ile delmiştik ya deliğini. Burayı ben sıfır sekiz ile e, biraz genişletiyorum. Çağlar, şuradan bir matkap ucu vardı, verebilir misin? O değil. E, beyaz sıyırmada. Gri bir sıyırma var ya orada. Bakayım. Yok, o da değil. Büyük sıyırma olacak orada. Büyük bir sıyırma. Bak sarı pirinç parçanın yanında. Yok yok yok, bu tarafta da sarı İmam Edipliğinin yanında. Kardeş bana baksana, yok küçük göz var ya bak. Onun sağ, ha o büyük olan var ya. Büyük büyük. Ha onu. Ha ver kardeş. Şimdi bu ağzını kısa tuttum ben bunun. Mesela bunun burası. Bunu direkt sağa doğru normal değer gibi çevirirsek çatlatır burayı. Önce biraz sola doğru çeviriyoruz. Deliğe denk getirdik. Sola doğru biraz iz yapıyoruz oraya arkadaşlar. İz yaptıktan sonra yavaş yavaş sağa doğru çevirip deliğini biraz genişletiyoruz. Bunu tornada da yapabilirsiniz de ben elde yaptım şimdi. Bakalım bir tekrardan deliğe şöyle. Evet, bak fark ettiyseniz tabi odaklama yaparsa cihaz bir tık genişledi orası. <clears throat> Şimdi ipliğimizi buradan geçirdik. Düğümlü yerden de geçirdikten sonra ben burayı kesiyorum. Şu hılıştıyı bir atalım şuradan. Şimdi gördüğünüz gibi bu birbirine oturdu. Ama bunun içinde ne oldu? Burgu oldu. Burgu olduğu için bunu biraz açtım. Ve imame ile beraber tekrardan kapatacağım birlikte. Ve ipliğin bu kısmını biraz ayırıyorum birbirinden. Çünkü burguyu buradan atıyor. Bir sefer daha çektim bunu. Beraber ikisini. Tekrardan kapattım. Ve bunu tekrardan serbest bıraktım. Ve ne oldu? İmamemizin freni de olmuş oldu. Şimdi buraya normal bir tane küçük bir düğüm atıyorum arkadaşlar.
Normal bildiğimiz bir düğümü belli bir kısma kadar getirdim. Bakın gördüğünüz gibi. Daha sonra düğüm kısmını bunu bunun içine oturtturdum. Ve tesbihimizin boşluğunu, çekim boşluğunu ayarladık. İdeal bir çekim boşluğu oldu. <clears throat> Şimdi bunun örümüne geçeceğiz. Örümüne geçeceğiz ama e, şu anda video ile hani şu anki imkanlarla bunun örümünü gösteremiyorum. Onu da tarif edeyim. Yani tarif ettiğim kadarıyla yapabilirsiniz diye umuyorum. Bunun uçlarını biraz yakıyorum, dağılmasın iplik diye. Şimdi arkadaşlar bu ipliğin bir tanesini sabit tutuyoruz. İmameyi de sabit tutuyoruz bir yerde. İster bacağınızın arasında sabit tutun, ister bir arkadaşınız tutsun yanınızda varsa. Bu ipliğin birini de sabit tutuyoruz. Ya da arkadaşımız tutuyor ya da mengeneye vesaire bir yere tutturabilirsek. İpliği sola doğru, sola doğru çevirerek, iki tarafı da sola doğru çevirerek öreceğiz. Daha sonra bıraktığımız zaman ikisi birbirini örmüş olacak. Onu da yapayım ben bir. Evet, şimdi ipliğimizi ördük. Şöyle gösterelim. Dediğimiz yöntemle ve ucunu açtık, uzattık. Burayı da yapıştırdık birbirine. İpliğimizi bu şekilde örmüş bulunduk. <clears throat> Gelelim şimdi sistem habbelerini dizmeye. Tabi geçerse inşallah. Sistem habbelerini geçirirken de sağa doğru çevirerek geçiriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şu iki. Ben üç tane sistem habbesi kullanıyorum. Bir tane böyle imza olarak kendime tasarladığım bir parçayı kullanıyorum. Şu şekilde. Üçüncü sistem habbesini de koyalım.
Evet, şöyle şu şekilde oldu. Şimdi bundan sonra ben her zaman bildiğiniz için, bildiğiniz gibi mühür olarak elif harfini kullanıyorum. Arapçadaki elif harfi benim için tasavvuftaki anlamı çok güzel olan bir imza, bir harf. Onun için bunu kullanıyorum. Şimdi ben buna polisaj atmayı unutmuşum. Hemen bir cilasını atıp geliyorum. Dur kardeş. Çay koy da içeyim. Evet, elif harfimizi de cilamıza attık. Şöyle daha güzel ve parlak oldu. Ellerimin kusuruna bakmayın. Hani polisaj atıyoruz, cila atıyoruz. Ondan dolayı bu şekilde kararma yapabiliyor. Şimdi bunu da şu şekilde geçiriyoruz. Evet, o da tamam. Sıra geldi hitamemize. Arkadaşlar, hitameyi bizim yaptığımız uzatma kurtarmadı. Tekrardan bir daha uzatmam gerekecek. Şu şekilde. Şimdi <clears throat> normalde klasik imamede ya da beş habbe boyu imamede sistemin uzunluğu böyle tesbihimizi çevirdiğimiz zaman arkadaşlar en alttaki on yedinci habbeyi geçmemeli. Yani uzunluk normalde en fazla bu olmalı. Tesbih bittiği zaman. Ama şimdi ben e, bu tesbihte beş habbe boyu imame kullanmadığım için dört, üç buçuk dört habbe boyu imame kullandığım için bunu bu şekilde ölçümlediğimiz zaman yani burası ideal. Hem elimize dolaşmaz çekerken hem de daha güzel bir çekim kalitesi verir. Onun için çivimizi de geçirelim. Şöyle.
Çivimizin yuvaları hazır zaten. Buradan kestik. O kısmı yapıştırdık. Şimdi çivimizi bunun içine yerleştireceğiz. Lakin malzememiz şeffaf. Normalde bunun deliği de şeffaf ama burada buğulu gözüküyor. Buna bir güzellik yapacağız hemen. Şu yağı verebilir misin bir? <clears throat> Hemen şöyle bezimiz kirlenmesin diye şunun üstüne koyuver. Şimdi bu delimlerde kullandığım bor yağı. Bu parçamızı, çivimizi yağının içine batırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra hitamenin içine yerleştirdikten sonra biraz şöyle çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi delik şeffaf çıktı. <clears throat> Ve tesbihimiz bitmiş bir halde sizlerin beğenisine sunuluyor. Şurayı bir temizleyelim önce. Yani şöyle şu şekilde tesbihimizi dizdik ve bitirdik. Zar rengi güzel bir malzeme. üç tane sistem habbesi. Yanında kendi kullandığımız imzamız, imamemiz, frenimiz. İmame ile fren birbirine uyum sağlasın diye bu şekilde bir tasarım geliştirdik. beş habbeden sonra attığımız ara pullarımız ve otuz üç habbemiz. Bu tesbih diziminin bir farklı yönüydü. Tabi diğer tesbihlerde bunun farklı yönlerini, diğer iki tane yönü var. Birisi Japonla, e, hızlı yapıştırıcıyla, diğeri de bir tel yardımıyla dizme. İkisini de farklı videolarda göstereceğim inşallah. İnşallah faydalı olmuştur. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.